Hello, renkli mantı yapıyoruz arkadaşlar. Sakın sebzeli mantı olmaz demeyin. Ben yapıyorum. Muhammed balım sebzeli makarnaları çok seviyor, böyle rengarenk. Mantının da suratına birkaç gündür bakmıyor. Tiksinmişti, yemiyordu. Ben de düşündüm, taşındım. Dedim bu sebzeli makarnayı seviyor. Buna sebzeli mantı yapayım dedim. Kırmızı olan pancar suyundan pancarı haşladım. Suyunu aldım. Ondan sonra biraz tuz, hamurla yoğurdum. Yeşil olan da ıspanak. Ispanağımı haşladım. Çok azıcık su rondodan geçirdim ve öyle katı bir kıvam oldu. Yine birazcık tuz ekledim. Hamur yumuşak olacak şekilde yoğurdum. Bir de sade yaptım. Sadenin içine bir tane yumurta kırdık. Tuz, un olacak şekilde yoğurdum. Hamurumuzu bu şekilde açtık. Kıymanın içine de yarım parça soğan ekledim. Tuz, karabiber. Ondan sonra hamurumuzu açıp kıymalardan ekledik, kapattık. Mantıların görüntüsü falan çok güzel oldu. Muhammed hatta bayıldı. Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sebze kokusu gelmiyordu. Normal mantıyla aynı kokuyordu. Bunu haşlayıp üstüne yoğurt bir de sos eklediniz mi tadı efsane olacaktır. Biz bayıldık. Siz de deneyin.